Herkese merhaba arkadaşlar. Yine her zamanki gibi bir farmasi videosuyla daha geldim. Bu da Mart ayının 3. kargosu. Kadınlar Günü'nün son kargosuydu. Ben Kadınlar Günü'ne özel hediyeli olan sipariş grubundan 3 tane girmiştim. İkisini zaten sizlerle beraber açmıştık. Bu da üçüncüsü. Yine patpatlarımız. Şurada hemen zaten gördüğünüz sürpriz ürün yazıyor. Bu da benim Kadınlar Günü özel sürpriz hediyem. Güzel. Kolajen kahvelerimiz, hindiba kahvelerimiz. Çok güzeller, tavsiye ederim. Özellikle de hazımsızlık sorununuz varsa, kabızlık sorununuz varsa veya zayıflamak istiyorsanız, metabolizmanız hızlansın istiyorsanız kesinlikle bu kahveyi kullanmalısınız. Şöyle iki tane, daha önce de sizlere göstermiştim bu setleri. Bunların jelatinini açmayacağım çünkü bir tane açık olan var. İçerisinde bir tane kırmızı oje, bir tane kırmızı ruj, bir tane de el kremi mevcut. Ve 22 liradan aldık bunları. Çok uygun fiyatlıydı. Şöyle bir tane mine çiçeği, bir tane lavantalı vücut jellerimiz. Bayağı büyükler, 500 ml. Şöyle bir tane ısırgan otlu şampuanımız. Yine bayağı büyük. Şunlar da yine geçen kargomda da vardı. Bu kargoma da aldım. Glamorous parfüm ve vücut losyonu ikili olarak indirimli bir fiyattı. Önümüzdeki ayda zam geliyor arkadaşlar. O yüzden bu aydan indirimli olanları almak mantıklıydı. Şöyle iki set de burada almış oldum. Bu diş macunu hediye. Şöyle şu 3 tane vücut jeli ve şampuanını aldığımda, yani katalogdaki bu ve benzeri ürünlerin olduğu belli sayfalardaki alışverişe, 75 TL'lik alışverişe bir tane diş macunu hediyeydi. Ben de bu 3 ürünü aldığımda bu bana hediye gelmiş oldu. Ve bunlar da teşvik hediyelerim 700 TL'lik. Geçen kolimde biliyorsunuz bir tanesinde 350'lik teşviğimi almamıştım. Bu kolimle beraber 700'lük teşviğimi tamamladım ve 500 millik 3 adet at kestanesi aldım arkadaşlar hediye olarak. Tanesi 60 liradan satılıyor. Şu an 180 lira bu hediyem. Şunu da 15-20 liraya sattığımızı düşünürsek 200 lira benim hediyelerim olmuş oluyor. Bir de tabii ki Sürpriz hediyem var. Bunun satışını tam hatırlayamıyorum ama en az yine 30-40 arasıdır. Bir de diğer kargomda hediyelerim vardı. Yani farmaside hediyelerden de kazanıyorsunuz. Sadece kar değil, hediyelerinizden de oldukça güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. Siz de kendi ürünlerimi indirimli alayım, hediyelerden yararlanayım diyorsanız ya da ben de satış yapabilirim, çevreme satarım, eşime dostuma tanıtırım. Farmasi sayesinde çevreniz de genişliyor. Benim çevrem yok demeyin. Farmasi sayesinde çevreniz de oluyor. Çevre ediniyorsunuz. Satışlarınız siz anlamadan oluyor zaten. Yani siz de görüyorlar, beğeniyorlar. İşte şampuan, saçların çok güzel, ne kullanıyorsun? İşte ne kadar güzel kilo vermişsin, destek bir yan bir şey kullanıyor musun? Veya size kahve içmeye geldiklerinde bir tane hindiba kahve yapıyorsunuz. Aa, kahvenin tadı çok değişik, çok güzelmiş, ne kullanıyorsun dediklerinde siz hemen ürününüzü zaten öneriyorsunuz. Veya işte size bir arkadaşınız oturmaya geldi, beli ağrıyor. Hemen evinizde var bir tane at kestanesi. Arkadaşım bunu bir dene. Hatta al istersen götür, birkaç gün dene bakalım memnun kalacak mısın dediğinizde zaten otomatikman olumlu dönüşleri alıyorsunuz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Farmasi ailesine katılmak isterseniz. Tekrar Mart ayında başka kolilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.